Size tarihin en ünlü hikayelerinden birinin, cesur kaşifin dünyaya yuvarlak olduğunu kanıtladığı, oysa herkesin düz düşündüğü hikayenin tamamen yalan olduğunu söylesem? Kristof Kolomb'un anlatısı, Batı edebiyatında en kalıcı olanlardan biri, nesillerdir okullarda öğretilen temel bir hikayedir. Kalbinde yüksek dramatik bir sahne var. Akıl ve kanıtlarla donanmış, yalnız bir ileri görüşlü denizci, bağnaz din adamları ve geri kalmış soylulardan oluşan bir mahkemenin önünde duruyor. Bu popüler anlatımda, Columbus dünyanın yuvarlak olduğunu savunurken, sorgucuları kutsal yazılara ve batıl inançlara bağlı kalarak, gemilerinin düz dünyanın kenarından uçuruma düşerek canavarlarla dolu bir boşluğa gideceğini söylerler. Bu tasvir, Columbus'u bir seküler kahraman, Orta Çağ karanlığıyla mücadele eden bir öncü bilim insanı olarak gösteriyor ve nihai başarısını inanç üzerindeki aklın zaferi olarak sunuyor. Bu, güçlü bir hikaye, yerleşik dogmalara karşı mütevazı aklı koyan David ve Goliath hikayesinin seküler bir ters çevrilmiş hali. Sorun şu ki, bu dramatik karşılaşmanın neredeyse her unsuru bir kurgu eseridir. Kolomb'un dünyayı yuvarlak olarak kanıtlayan adam imajı, popüler hayal gücüne derinlemesine yerleşmiştir. Nesiller boyunca Amerikan öğrencileri, Columbus'un 1492 yılındaki yolculuğunun önündeki en büyük engelin, Orta Çağ'da yaygın olan dünyanın düz olduğuna dair inanç olduğunu öğrendi. Hikaye, özellikle Katolik Kilisesi'nin dünyadan düşeceğinden korkarak bu seferi engellemeye çalıştığını öne sürüyor. Bu anlatıda Kolomb'un azmi sadece bir kaşifinki değil, aynı zamanda Avrupa'yı coğrafi bir karanlık çağdan tek başına kurtaran entelektüel bir devrimci olarak gösteriliyor. Bu hikaye, bazı tarihçilerin gerçeklik olarak adlandırdığı, doğal ve bariz bir şekilde doğru hissini veren ama aslında yanlış olan bir şeydir. Hikaye, gerçek tarihi olaylarla Columbus'un muhalefetle karşılaştığı, sebat ettiği ve batıya yelken açtığı, uydurma bir merkezi çatışmayı karıştırır. Sonuç, karmaşık bir tarihi anı ilerleme hakkında kolayca sindirilebilir bir ders haline getiren güçlü bir mittir. Bu, modern bir adamın Orta Çağ dünyasında sıkışıp kalmış, dönemin temel bir hatasını düzelten tekil dehasının hikayesidir. Bu kahramanca tasvir, yolculuğunu daha da cesur ve önemli gösterir, bu da onun güçlü ve kalıcı çekiciliğini açıklamaya yardımcı olur.
Bu yaygın efsanenin kökeni, 1828 yılında Amerikalı yazar Washington Irving tarafından yayımlanan A History of the Life and Voyages of Christopher Columbus adlı tek, son derece etkili bir kitaba, olağanüstü bir kesinlikle kadar izlenebilir. Rip Van Winkle ve The Legend of Sleepy Hollow gibi kurgu eserleriyle zaten ünlü olan Irving, eğitimli bir tarihçi değildi.
Madrid'e, Kolomb'un İspanyolca belgelerini tercüme etmek için davet edilmişti, ancak bunun yerine kendisi romantize edilmiş bir biyografi yazmaya karar verdi. Amacı daha az tarihsel doğruluk ve daha çok genç Amerika Birleşik Devletleri için heyecan verici bir hikaye ve milliyetçi bir mit yaratmaktı. Fiction yazarı olarak yeteneğini kullanan Irving, tarihsel kaydı süsleyerek gerçekle kurguyu kusursuz bir anlatı halinde birleştirdi. Onun en önemli kurgusal unsurlarından biri, Columbus ile Salamanca Üniversitesi'ndeki bir komisyon arasındaki dramatik çatışmaydı. Irving'in anlatımına göre bu konsey bilgili ama bağnaz din adamlarından oluşuyordu ve dünyanın küresel olduğu fikrine kutsal kitaptan itirazlar getiriyorlardı. Sözde kilise babaları Lactantius ve Augustine'den alıntı yaparak karşıt yarımkürede yaşam olmadığını savunuyorlardı. Columbus'u, İspanyol düzeninin hatalarına ve ön yargılarına, karışık cehalet ve bilgelik, pedantik bağnazlıkla mücadele eden rasyonel bir kahraman olarak tasvir eder. Tarihçi Samuel Eliot Morrison'un ünlü bir şekilde ifade ettiği gibi, bu sahne, saf bir hayal ürünüydü. Salamanca Komisyonu'nun çağdaş hiçbir kaydı dünyanın şekli hakkında bir tartışmayı belirtmez. Irving kahramanın hikayesini daha etkileyici kılmak için bu çatışmayı aslında uydurdu. Biyografisi büyük bir başarı yakaladı ve dipnotlar ve arşivsel referanslarla tamamlanmış akademik görüntüsü nedeniyle halk, onun hayalperest ve duygusal anlatımını tarihi bir gerçek olarak kabul etti. Irving'in kurgusu tarih olmuştu. Washington Irving hikayeyi yaratmış olabilir, ancak onu silah haline getiren daha sonraki yazarlardı. Onu romantik bir masaldan güçlü bir yeni ideolojinin merkez öğesine, çatışma tezine dönüştürdüler. Bu tez, 19. yüzyılın ikinci yarısında gelişti ve bilimin ilerici güçleri ile dinin gerici güçleri arasında özsel ve bitmeyen bir savaş önerdi. En etkili savunucuları, kimyacı John William Draper ve Cornell Üniversitesi'nin ilk başkanı olan tarihçi Andrew Dickson White idi. Din ve bilim arasındaki çatışmanın tarihini yazdığı 1874 yılında Draper, dünyanın düz olduğu hikayesini kilisenin bilimsel araştırmalara karşı düşmanlığının başlıca kanıtı olarak ele aldı. 20 yıl sonra, White bu temayı Hristiyanlıkta, Bilimin Teoloji ile Savaşı Tarihi adlı iki ciltlik eserinde, 1896 yılında genişletti ve Orta Çağ düz dünya teorisyenlerinin sayısını ve etkisini abartarak yaygın dogmatik cehalet tablosu çizdi. Hem Draper hem de White için Columbus efsanesi mükemmel, kolayca anlaşılan bir kıssa idi. Özellikle Charles Darwin'in evrim teorisi etrafındaki hararetli kamu ve akademik tartışmalar sırasında daha geniş bir argüman için güçlü bir metafor olarak hizmet etti. Tarihi, bilimin aydınlanması ile sözde karanlık çağların dini karanlığı arasındaki basit bir mücadele olarak çerçevelediler.
Bu yaratıcı çatışmanın görsel ikonografisi, Flammarion gravürü gibi eserlerle pekiştirildi. İlk kez 1888 yılında yayımlanan bu ünlü görüntü, bir adamın düz dünyanın gök kubbesinden başını uzatıp, ötesindeki kozmosu seyrettiğini tasvir eder. Genellikle Orta Çağ tahta baskısı sanılan bu eser, aslında 19. yüzyıl icadıdır ve çatışma anlatısının ruhunu mükemmel bir şekilde yakalar. Mitin edebi süslemelerden ideolojik bir silaha dönüşmesi, 19. yüzyılın kültürel ve entelektüel olaylarının mükemmel bir fırtınasıydı. Süreç, Irving'in milli mit yaratmasıyla başladı. Bu da genç Amerika'nın kucaklamaya hevesli olduğu etkileyici kahramanca anlatıyı oluşturdu. Bu popüler hikaye, Draper ve White'ın akademik ve polemik çalışmalarına verimli bir zemin sağladı. Irving'in kurgusuna akademik bir meşruiyet havası kattılar ve onu, bilim ile din arasındaki doğuştan gelen çatışma argümanlarının ana örneği olarak yeniden yapılandırdılar. Son olarak, kitle yayıncılığının ve halka açık eğitimin yükselişi, etkili kitaplarının bu yanlış anlatıyı halkın bilincine derinlemesine yerleştirmesini sağladı ve böylece kullanışlı bir kurgunun, tarihin belgelenmiş gerçeklerinden daha güçlü hale geldiği, kendi kendini sürdüren bir döngü oluşturdu. Irving'in uydurmasının boyutunu tam olarak anlamak için, 15. yüzyılda eğitimli kişilerin dünya hakkında gerçekten ne bildiklerini anlamak gerekir. Kolomb efsanesinin düz dünyacılarla dolu bir dünyada yaşadığı varsayımı, onun seyahatinden neredeyse 2000 yıl öncesine uzanan tarihsel kanıtların ağırlığı altında çöker. Küresel bir dünya bilgisi, Rönesans'ın devrim niteliğinde bir keşfi değildi. Hiçbir zaman gerçekten kaybolmayan klasik bilgelik parçasıydı. Dünyanın küresel olduğu fikri eskiye dayanır, milattan önce 6. yüzyılda Yunan felsefesine kadar geri gider. Filosof Pisagor, sıklıkla ilk kez dünyanın küresel olduğunu öneren kişi olarak kabul edilir. Muhtemelen estetik ve matematiksel nedenlerden dolayı, küre en mükemmel geometrik şekil olarak kabul edilmiştir. 5. ve 4. yüzyıllarda Meyokarda, bu felsefi önerme Platon ve en ünlüsü Aristoteles gibi düşünürler tarafından sistematik olarak ortaya konulan zengin ampirik kanıtlarla desteklendi. Aristoteles, Meyokarda, 384 ila 322, yazılarında basit, tekrarlanabilir gözlemlere dayanan küresel bir dünya için çeşitli mantıksal kanıtlar sundu. Denizdeki gemiler, bir gemi kıyıdan uzaklaştığında, sadece küçülerek kaybolmaz. Bunun yerine, önce gövde görünmez olur, ardından direk. Bu fenomen, kavisli bir yüzeyde beklenen bir durumdur.
Eğer dünya düz olsaydı, geminin tamamı sadece mesafeyle küçülür, görünür kalırdı. Ay tutulması sırasında dünya, güneş ve ayın arasına girer ve gölgesini ay yüzeyine yansıtır. Aristoteles, her zaman yuvarlak olan bu gölgeyi, dünyanın yönüne bakılmaksızın, her açıdan dairesel bir gölge oluşturan tek geometrik şeklin bir küre olduğunu belirtti. Değişen yıldızlar, bir gezgin kuzeye veya güneye hareket ettikçe, gece gökyüzünde görülen takım yıldızlar değişir. Ufukta alçakta olan yıldızlar bir yerde görünürken, başka bir yerde daha yüksekte görünür ve yeni yıldızlar görünür hale gelir. Bu, düz bir yüzeyde gerçekleşmezdi, ancak gökyüzünü eğimli bir kürenin farklı noktalarından gözlemenin doğrudan bir sonucudur. Bu argümanlar o kadar ikna ediciydi ki, M.Ö. 3. yüzyılda dünyanın küreselliği Hellenistik astronomide yerleşik bir gerçek olmuştu ve klasik dünyada neredeyse tüm eğitimli insanlar tarafından yaygın olarak kabul ediliyordu. Antik Yunanlılar dünyanın yuvarlak olduğunu bilmekle yetinmediler. Onu şaşırtıcı bir doğrulukla ölçmeye devam ettiler. Bu hesaplamaların en ünlüsü, M.Ö. 240 civarında efsanevi İskenderiye Kütüphanesi'nin baş kütüphanecisi olan dahi bir bilgin Eratosthenes tarafından gerçekleştirildi. Onun yöntemi, geometrinin, gözlemin ve tümden gelimli akıl yürütmenin bir zaferiydi. Eratosthenes, güneydeki Siene şehrinde, modern Asvan'da, yaz gün dönümünde öğle vakti güneş ışınlarının kuyuya doğrudan doğruya dip kısmına ulaştığını ve güneşin zenitte, dikeyden 0 derece uzaklıkta olduğunu biliyordu. Dünyanın düz olması durumunda, aynı şeyin o anda İskenderiye'de de geçerli olacağını düşündü, ki Siene'nin tam kuzeyinde olduğuna inanıyordu. Ancak, aynı gün öğle saatlerinde İskenderiye'de dik bir çubuk, yani bir gnomon tarafından yapılan gölgeyi ölçtüğünde, güneş ışınlarının dik değil, yere yaklaşık 7,2 derece bir açıyla çarptığını buldu. Bu açı çok kritikti. Güneş o kadar uzaktadır ki, ışınlarının dünyaya ulaştığında esasen paralel olduğu varsayılabilir. Bu nedenle, gölgenin 7,2 derecelik açısı, İskenderiye ve Siene'nin dünyanın merkezindeki açıları birbirine eşit olmalıdır. Bu açı, tam 360 derecelik bir dairenin yaklaşık 50'de birine tekabül eder. Bu bulmacanın son parçası iki şehir arasındaki mesafeydi. Eratosthenes, eşit adımlarla yürümeye eğitilmiş profesyonel ölçümcüler olan Bemidesleri tuttu ve mesafeyi yaklaşık 5000 stadyum olarak ölçtüler. Bu mesafeyi 50 ile çarparak, Eratosthenes, dünyanın çevresinin 250 bin stadya olduğunu hesapladı. Eratosthenes'in kullandığı stadia uzunluğu hakkında bazı modern tartışmalar olsa da, sonucu oldukça doğruydu. Onun tahmini, yaklaşık 39.060 ila 40.320 kilometre, 24.270 ila 25.050 mil arasında değişmektedir. Modern kabul edilen dünyanın çevresi yaklaşık 40.075 kilometre, 24.901 mildir.
Bu, Kolomb'dan 1700 yıl önce, sadece çubuklar, gölgeler ve insan adımları kullanarak, Eratosthenes'in gezegenimizin boyutunu hesapladığı ve hata payının %1 ila 2 kadar az olduğu anlamına gelir. Karanlık çağlar anlatısı genellikle bu sofistike klasik bilginin kaybolduğunu ve ancak Rönesans döneminde yeniden keşfedildiğini ima eder. Bu temelde yanlıştır. Küresel dünya bilgisi metinlerde korunmuş ve Roma İmparatorluğu aracılığıyla Ortaçağ Avrupa'sına iletilmiş, burada önde gelen bilim insanları tarafından kabul edilmiş ve öğretilmiştir. Bilim tarihçileri bu konuda hemfikirdir. Jeffrey Burton Russell şöyle diyor: "Çok az istisna dışında Batı medeniyeti tarihinde M. 3. yüzyıldan itibaren hiçbir eğitimli kişi dünyanın düz olduğuna inanmadı. Bu bilgi, genellikle dört ana konudan oluşan aritmetik, geometri, müzik ve astronomiden oluşan quadrivium'un bir parçası olarak Orta Çağ üniversite eğitiminde yaygındı. Bu durumun kanıtı, İngiliz rahip saygıdeğer Roe, Zamanın Hesaplanması adlı eserinde açıkça belirtir. Aynı günlerin eşit uzunlukta olmasının nedeni dünyanın yuvarlaklığıdır. Aslında o tüm evrenin ortasına yerleştirilmiş bir küredir. 13. yüzyıl filozofu ve ilahiyatçısı Thomas Aquinas, küre şeklindeki dünyayı Summa Theologiae'sinde zaten kabul etmiştir. Astronom ve fizikçinin farklı yöntemlerini, farklı bilimlerin aynı gerçeğe nasıl ulaşabileceğine dair bir örnek olarak kullanmak. 14. yüzyıl şairi Dante Alighieri, İlahi Komedya adlı eserinde, cehennem, Araf ve cennetteki yolculuğunun tüm yapısını küresel bir dünya üzerine kurdu ve hatta kuzey ve güney yarımkürelerde farklı zaman dilimlerinin ve takım yıldızların nasıl deneyimleneceğini tartıştı. Bu bilgi, Orta Çağ sanatı ve sembolizminde de yansıtıldı. Globus cruciger veya küre ve haç, imparatorlar ve krallar tarafından tutulan yaygın bir kraliyet armasıydı. Bu altın küre, dünyayı temsil ediyordu ve onun üzerindeki haç, İsa'nın dünya üzerindeki hakimiyetini simgeliyordu. Küre şeklindeki bir gezegenin güçlü bir görsel teyidi olarak. Erken dönem Hristiyan yazarı Lactantius ve 6. yüzyılda yaşayan bilinmeyen keşiş, Cosmos Indicopleustes gibi düz dünyayı savunan az sayıda tarihi figür istisnalar olmuştur, kural değil. Zamanlarında büyük ölçüde göz ardı edildiler veya reddedildiler ve Ortaçağ düşüncesinin ana akımında neredeyse hiçbir etkileri olmadı. 19. yüzyıl polemikçileri olan Draper ve White tarafından daha sonra yeniden canlandırıldılar ve evrensel bir düz dünya dogması izlenimi yaratmak için temsili düşünürler olarak sunuldular. Bu düz dünya konusundaki yoğun odaklanma, güçlü bir tarihi saman adam işlevi görür.
Orta Çağ boyunca gerçekten gerçekleşen daha karmaşık, kozmolojik tartışmaları örtbas eder. Gerçek tartışmalar temel geometriyle değil, küresel bir dünyanın karmaşık etkileriyle ilgiliydi. Bu tartışmalardan en önemlilerinden biri, dünyanın karşı tarafındaki topraklar ve insanlar olan antipodlar hakkındaki tartışmaydı. Karşı taraf kavramı bir küreyi önceden varsayar. İleri sürülen itirazlar öncelikle teolojik ve coğrafi, geometrik değil. Teologlar, ekvatordaki geçilmez ateşli sıcak bölgeden veya muazzam boş okyanustan, kimsenin geçmesinin imkansız olduğuna inandığından, antipodlardaki insanların Adem'den nasıl türemiş olabileceğini merak ettiler. Bu, insanlığın birliği, kurtuluşun kapsamı ve bilinen dünyanın sınırları hakkında ciddi bir tartışmaydı. Bu incelikli tartışmayı basit bir düz mü, yoksa yuvarlak mı karikatürüyle değiştiren efsane yaratıcıları, Orta Çağ düşünürlerinin entelektüel canlılığını silip, onların zamanlarının derin sorularıyla uğraşan alimler yerine saf olarak gösterdiler. Yeryüzünün düz olup olmadığı hakkında 1492 yılında büyük bir tartışma mı vardı? Aslında, hayır. Bu tarihteki en büyük efsanelerden biridir. Columbus'un ünlü planıyla ilgili gerçek tartışma, yeryüzünün şekli hakkında değildi. Mesele mesafeydi. Herkes zaten dünyanın yuvarlak olduğunu biliyordu. Soru, Asya'ya ulaşmak için batıya ne kadar gitmeniz gerektiği ve bir geminin bu yolculuğa dayanıp dayanamayacağıydı. Columbus kısa bir yolculuk olduğuna inanıyordu. Uzmanlar bunun böyle olmadığını biliyordu ve haklıydılar. Kolomb fikrini Portekiz ve İspanya mahkemelerine götürdüğünde, buna karşı çıkanlar rahipler veya ilahiyatçılar değildi. Bilim adamları, astronomlar, coğrafyacılar ve matematikçilerdi. Bu insanlar, Eratosthenes ve Batlamyus gibi klasik kaynakları incelemişlerdi. Dünyanın çevresinin yaklaşık 25.000 mil olduğunu biliyorlardı, bugün bildiğimiz değere yakın. Ayrıca Avrasya kara kütlesinin ne kadar büyük olduğuna dair iyi bir tahminleri vardı. Dolayısıyla, Columbus'un planına baktıklarında önemli bir şey fark ettiler. Avrupa ve Asya arasındaki okyanus çok büyüktü. O zamanki küçük gemilerin yiyecek ve su bitmeden geçmesi için fazla büyüktü. Denizciler, dünyanın kenarından düşmekten korkmuyorlardı. Sonsuz bir denizin ortasında ölmekten korkuyorlardı. Bu yüzden uzmanlar krala, Kolomb'un planının cesur değil, tehlikeli olduğunu söylediler. Kolomb gerçeği arayan bir bilim insanı gibi davranmadı. Bir anlaşmayı kapatmaya çalışan bir satıcı gibi davrandı ve sunumunu daha ikna edici hale getirmek için büyük hatalar yaptı. Öncelikle, dünyanın boyutuyla ilgili doğru ölçüm yapan Eratosthenes'i görmezden gelmeyi tercih etti ve bunun yerine Ptolemy gibi eski kaynaklardan çok daha küçük rakamlar kullandı. Daha sonra önemli bir Arap kaynağını yanlış anladı ve daha uzun olan Arap milleri yerine Roma milleri kullanarak hesaplama yaptı, bu da dünyayı daha küçük gösterdi. Üstelik, Marco Polo gibi kişilerin hikayelerine dayanarak Asya'nın gerçekte olduğundan çok daha doğuya uzandığını düşündü. Bu yüzden haritasında Asya daha yakındı ve okyanus daha küçüktü.
Bütün bu hatalar toplandı. Çoğu uzman, Kanarya Adalarından Asya'ya kadar olan mesafenin 10.000 milin üzerinde olduğunu söyledi, ancak Columbus bunun sadece 2400 mil olduğunu iddia etti. Kraliyet bilim adamları dar görüşlü değildi. Ellerindeki en iyi bilimi kullanıyorlardı ve Columbus'un rakamlarının tutmadığını görebiliyorlardı. Sonuç olarak, Columbus dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamadı. Asya'ya yeni bir rotada bulamadı. Şans eseri yaptığı şey, Avrupa'da kimsenin varlığını bilmediği bir kıtaya rastlamaktı. Amerika kıtası olmasaydı, muhtemelen Columbus'un yolculuğu felaketle sonuçlanacaktı. Gerçek şu ki, uzmanlar haklıydı. Columbus herkesten daha zeki olduğu için başarılı olmadı.
Başarılı oldu çünkü şanslıydı.
Eğer Columbus'un planı kötü bilim üzerine kurulmuşsa, Kral Ferdinand ve Kraliçe Isabella neden onu finanse etmeyi kabul ettiler? Cevap coğrafya ile ilgili değil, zamanlama ve siyasetle ilgili. Ocak 1492'de İspanya, İberya'daki son Müslüman krallık olan Granada'yı ele geçirerek Reconquista'yı tamamladı. Bu büyük zaferin üç etkisi oldu. Bu, savaştan para ve ilgiyi serbest bıraktı. Arkasında yeni topraklar arayan binlerce asker, konkistador bıraktı ve İspanya ötesinde Hristiyanlığı yaymak için dini bir enerji kıvılcımı oluşturdu. Aynı zamanda İspanya, Portekiz ile artan bir rekabet içindeydi. Portekizliler, Afrika'yı dolaşarak Asya'ya deniz yolunu çoktan bulmuşlardı. Bu, baharat ticareti üzerinde kontrol sağladı ve İspanya'yı rakibine veya Müslüman aracılara yüksek fiyatlar ödemeye zorladı. Columbus, zayıf hesaplarına rağmen İspanya'ya batıya doğru yelken açarak bir kestirme yol sundu. Eğer haklıysa, Portekiz'in tekeline takılmadan doğrudan Asya'ya ulaşabilirlerdi. Columbus, ayrıca o dönemde Avrupa'nın hedeflerine de hitap etti. Tanrı, altın ve zafer. Altın ve baharatlarla zenginlik, İspanya için yeni topraklar ve uzak halkları Hristiyanlığa geçirme şansı vaat etti ki bu, özellikle Kraliçe Isabella için önemliydi. Bu yüzden, daha önce reddetmiş olmalarına rağmen, kraliyet şimdi farklı bir durumdaydı. Savaş bitmişti. Portekiz yükseliyordu ve Columbus'un planı, riskli olsa da büyük potansiyeli olan küçük bir bahis gibi görünüyordu. Bazıları, fikrini Fransa'ya ya da İngiltere'ye götüreceğinden korkuyordu. Sonunda hükümdarlar onun bilimine güvenmediler ama siyasi bir risk almaya hazırdılar. Uzmanların uyardığı gibi sefer neredeyse başarısız oluyordu. Columbus, Kanarya Adalarından ayrıldı ve beklenenden çok daha uzun bir süre, bir aydan fazla batıya doğru, kara görmeden yelken açtı. Deneyimli denizcilerden oluşan mürettebat korkuya kapıldı ve öfkelendi. Dünyanın ucundan düşmekten korkmuyorlardı. Sonsuz bir okyanusta açlıktan korkuyorlardı. Ekim ayının başlarında moral çöktü. Hatta bazıları Columbus'u denize atmayı bile düşündü. 10 Ekim ayının 10'u, onları sadece birkaç gün daha beklemeye ikna etti. Eğer kara görünmezse geri döneceklerdi. 2 gün sonra, 12 Ekim sabahının erken saatlerinde, Pinta'daki bir gözcü, kara gördüğünü bağırdı. Bahamalarda bir adaya ulaşmışlardı. Kolomb, ona San Salvador adını verdi.
Görev kurtarıldı. Ancak onun yeteneği sayesinde değil, tamamen şanstı. Amerika kıtaları orada olmasaydı, Columbus ve mürettebatı Pasifik'e açılır ve İspanyol uzmanların öngördüğü gibi ölürlerdi. O, Asya'ya ulaştığına inanarak öldü ve gerçekte ne bulduğunu asla bilmedi veya kabul etmedi. Kolomb dönemindeki insanların dünyanın düz olduğuna inandığı fikri tarihçiler tarafından 10 yıllardır çürütüldü. Ancak bu efsane bir türlü ortadan kalkmıyor. Hala okul ders kitaplarında, pop kültürde ve hatta politikacıların konuşmalarında karşımıza çıkıyor. Hayatta kalması, 14. yüzyıl hakkında değil, bizim hakkımızda çok şey söylüyor. Basit bir hikayenin ne kadar güçlü olabileceğini, ideolojinin hafızayı nasıl şekillendirdiğini ve genelde karmaşık gerçeklerden ziyade efsaneleri tercih ettiğimizi gösteriyor. Efsane, basit ve dramatik olduğu için varlığını sürdürüyor. Cahilleri sorgulayan ve onların yanlış olduğunu kanıtlayan yalnız bir dehanın hikayesini anlatıyor. Bu versiyon, karmaşık politika, navigasyon hataları ve bir milin aslında ne kadar uzun olduğu üzerine yapılan bilimsel tartışmalar içeren gerçek hikayeden çok daha kolay hatırlanıyor. Bu kahramanca hikaye, tarihin cehaletten akla doğru düz bir ilerleme olduğu fikrine mükemmel bir şekilde uyuyor. Rahatlatıcı ve kolay, insanlar olarak desenleri ve hikayeleri seviyoruz. Zaten düşündüğümüz bir şeyi onaylıyorsa, bir şeye inanma olasılığımız daha yüksektir. Ve tarihi, bilim ile din arasında bir savaş olarak gören insanlar için, düz dünya miti bırakılmayacak kadar çekicidir. Ortaçağ düşünürlerini kör ve geri kalmış, bilim insanlarını cesur kahramanlar olarak gösterir. Ancak gerçek daha karmaşıktır. Aslında, kilise adamları haklıydı ve matematikte hata yapan Kolomb'tu. Bu versiyon pek hoş gelmediği için göz ardı ediliyor. Basit yalan, karmaşık gerçeği anlatmaktan daha kolay olduğu için hayatta kalır. Bugün, iyi eğitim almış insanlar bile düz dünya mitini tekrar ediyor. Bu, sadece yanlış bir tarihi iddia olmaktan çıktı. Artık kültürel dilimizin bir parçası oldu. Birine düz dünyacı denildiğinde, aslında tarihten bahsedilmiyor. Efsaneyi hızlı ve güçlü bir hakaret olarak kullanıyorlar. Bu, aklı reddettiğin anlamına gelir. Bilimi inkar ediyorsun. O anda gerçeğin bir önemi yoktur. Önemli olan, verdiği darbedir. Bu yüzden mit hayatta kalıyor. Kullanışlı ve bu kullanışlılık onu gerçeklerden daha güçlü kılıyor. Bize önemli bir şey gösteriyor. Tarihçilerin bildikleri ile halkın inandıkları arasında büyük bir boşluk var ve bu boşlukta basit kurgu, gerçeklerden daha güçlü, daha gürültülü ve daha kalıcı olabilir. Columbus'un düz dünya miti, tarih kitaplarında küçük bir hata değil, geçmişi, bugünü uyarlamak için nasıl şekillendirdiğimizin bir göstergesidir. 19. yüzyılda milliyetçiliği ve bilim-din karşıtlığı anlatısını desteklemek için icat edilen efsane, bize 1400'lü yıllardan çok, kendimiz hakkında, kahramanlara olan ihtiyacımız, basit hikayeler için duyduğumuz açlık ve gerçeğe değil de doğru hissettiren şeylere inanma eğilimimiz hakkında daha çok şey anlatıyor.
Bu yüzden buradaki gerçek ders, eleştirel düşünmek ve özellikle bir hikaye çok mükemmel göründüğünde zor sorular sormakla ilgilidir. Bu, Ortaçağ bilim insanlarını gücendirmek veya Columbus'u yermekle ilgili değil, geçmişin daha derin ve daha dürüst bir versiyonunu seçmekle ilgilidir. Bu videonun sonu. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve mitlerin ardındaki gerçekler için abone olmayı unutmayın.